Vereceğim.
Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun Koko dayı? Şifa mı hazırlıyorsun?
Evet, evet.
Senin Allah'ına kurban bak. Bak olaylara bak. Şimdi ben Adana'dan geldim biliyorsun, Şırdan'ın memleketinden geldim. Sen burada Tarsus'ta hemşerim. Şırdan yapıyorsun, satıyorsun.
Evet.
Bak bak Allah'ına kurban. Şimdi bir şey duydum ben. Her şeyi kendin üretiyormuşsun burada.
Tabii, tabii, tabii. İmalat kendimizin.
Şöyle ben şuradan başlıyorum. Bak. Adam burada. Dalak dolması var. Şimdi karanlık görünüyordur.
Onu da göstereyim.
Heh, ben şimdi bunu alacağım. Bak kokoreçine.
Hocam geliyorum, dur.
Burada kuzu kokoreçi.
Kaşığı nerede?
Burada da hatta şırdanı pişecek mi biraz sonra?
Bu çiğ hali.
Ha, bu pişecek.
O şey
Burada mumbarı. Burada da ooo bak bak ya.
dur.
Rahmetli annemin yaptığı gibi yapmışsın ha. Salça esirgememişsin.
Aa, evet, evet.
Kendi yağları da içinde.
Tabii evin salçası, kendi salçası.
Ev salçası.
Evet.
Bak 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 bak. Sen Allah'ına kurban ya. Şu mumbarı, kokodayı her gün verseler yerim. Sen de öylesin değil mi?
Evet, evet.
Bak.
Ben
Şimdi şırdanın yeri ayrı, kebabın yeri ayrı. Ama mumbarı her gün yiyebilirim ya.
her şeyi.
Bak. Bak bak bak. Kuzu şırdanlarını.
Kuzu şırdan, evet.
Ya ya kuzum benim. Bildiğin ilaç satıyor adam ya. Burada sen aslında bir çeşit eczane, şifahane işletiyorsun.
Evet. Çok şükür, çok şükür.
Bak şimdi Kurban Bayramı'nda bunları atıyorlar. Hayvanın şırdanını atıyorlar.
Atıyorlar, evet.
Kesiyorlar hayvan kurbanı. Mumbarını atan var.
Evet.
Kellesini, paçasını, ayağını atan var.
Atan var, atmayan var.
Bunlar atılır mı?
Atılmaz.
Sen bunlardan yıllarca para kazandın değil mi insanlardan?
Ya para tabii, tabii ki.
Heh. Seni hiç aç bıraktı mı?
Hayır, hayır.
Hiç aç bırakmadı bak.
Çok şükür, yok.
Şırdan da, mumbar da. Şurada ne var abi? Şurada da ilaç gibi bir şey var.
O da kıyım ince ince kokoreç yani.
Oo, onu da göreyim bir ya. Elin yanmasın ama kuzu.
Evet. Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak. Oo bak bak bak. İşte aslında bak Koko dayı.
Bu da ince ince kıyım.
Sen ilacı buraya getirmişsin, ilacı buraya koymuşsun.
Evet. Evet.
Bak kuzuma ya.
Bunlar ince kıyımı.
Bak. Bana şöyle bir çeyrek yapsana şunun arasına. Yap yap vallahi bana yap. Bir çeyrek yap.
Çeyrek, ekmek verin çeyrek.
Bir çeyrek ekmek alalım arkadaşlar böyle.
Dışarı müşteriye bakın.
Müşteriye de bakın. Bak. Nasıl başladı bu kokoreçin hikayesi? Nereden aklına geldi? Sen de muhacirsin benim gibi.
Evet, evet.
Bu muhacirler çok fena.
Ya işte İstanbul'da 73'te başladım.
73'te İstanbul'da başlıyor hikaye.
Evet.
Tarsus'ta nasıl geldi? Nasıl oldu? Nasıl vesile oldu?
Vallahi.
Heh.
Uzun hikaye ya.
Ufak bir anlatsan bir özet geç.
<laughs> Evet.
Daha önce yemekçilik işi var mıydı sende?
Tabii.
Bak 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 burada ısıtıyor tekrardan bak. Üzerine sihir atıyor bak. Bak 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 illüzyon. Adam burada illüzyon gösterisi yapıyor. Onun üstüne bastır. Benim aklımın başından al. Ben senin niyetini biliyorum.
Evet.
Sen bundan yedireceksin bana bu Tarsus'un sokaklarında böyle.
<laughs>
Deli gibi koşturuyor. Şurada şelale mi var?
Şelale var, evet.
Şelaleden aşağı atlatacaksın sen beni.
Yok ya, olmaz usta ya.
Olmaz mı diyorsun inşallah?
Olmaz, olmaz.
Sen Allah'ına kurban bak.
Bizi kaybetmeyelim ya.
Bak. Yağları boşa gitmesin Koko dayı.
Bak. Oy oy oy, orada közde de ısıttı. Adam burada şifa dağıtıyor. Kaç lira fiyatlar?
Fiyatlar he.
Dur yavaş söyle bir dakika, şimdi bunu dinleyen adamlar şaşıracaklar. Ben biliyorum, sen fiyatı biliyorum.
Evet. Şu an evet.
Çok yavaş söyle, dur. Sakin ol. Alayım. Çeyrek ekmek kaç lira?
Çeyrek yapmak 8 lira.
8 lira mı?
Evet.
Bak Koko dayı, senin de matematiğine benim gibi zayıflık var. Matematiğin zayıf.
Evet.
Doğru söyle. Nasıl ilkokulda matematiğin?
Matematiğim iyiydi ama
İyiydi ama 8 liraya veriyorsun. Adamlar bunu var ya bak. Şunu İstanbul'da 25-30 liraya veriyorlar ya.
gidiyor. Evet. Evet, evet. Onlar öyle abi öyle.
Ya bak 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 bak, nar gibi kızartacak bak. Of. Bak herkese verdiğin gibi ver. Torpilli yapma.
Ya yok yok.
Torpil istemiyorum. Oo. Bir tane de iri kıyım yapar şimdi bana.
Hı hı, iyi yaparım.
Bak. Bununla bir açılışı yapalım Koko dayı.
7 tane iri kıyım var.
Sipariş mi var şu anda?
Evet, 7 tane iri kıyım.
Olsun olsun.
Tamam, 7 tane iri kıyım sipariş çekelim abi. Bak.
O kadar 7 tane iri kıyım var.
Of of. Asıl sen de yediğin zaman Koko dayı iri kıyımlı yersin değil mi?
Tabii tabii.
Şöyle nasıl? Et aslında bu da bir çeşit et.
Ya işte kokoreç herkes yani iri kısım iri olarak yiyemez.
Heh. Değil mi?
Ama dediğim gibi. Ama bilen kişi zaten onu iri iri kıyım yer.
Vallahi ben de iriciyim. Hatta var ya bana şöyle bile versen yerim. Böyle hiç doğramana bile gerek yok. Bak nar gibi kızartmış. Bu bir fırından geçiyor mu? Siz nasıl yapıyorsunuz?
Tabii. Tabii tabii. Fırından geçiyor hocam.
Bunu bir fırınlatıyorsun aslında önce.
Evet.
Nasıl oluyor? Dayı sen mi? Bak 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 bak. Ya var ya. Sen aklımı alacaksın. Bizi deli gibi koşturacağım ben biliyorum yerken.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. <laughs>
Bu muhacirler çok fena. Muhacirlerin kötü bir huyu var. Biz parayı tutamıyoruz.
Evet. Tutamayız.
Para hesabı yok bizde. Niye?
Evet, evet. Parayı sevmiyoruz onun için.
<laughs> Sen de Allah'ına kurban.
O bizi seviyor ama.
Bak. Bu ne ya? Bak dana mı kuzu mu doğru söyle.
Kuzu abi bize dana olmaz.
Kuzu.
Bizim dükkana dana girmez.
Allah Allah.
Dana eti bile girmez.
Nerenin hayvanı?
Buranın Tarsus'un.
Tarsus'un kendi yerli malı.
Tabii tabii.
Of of. Artık yıllardır çalıştığın yerler var.
Tabii tabii. Kaç sene, kaç yıl.
Sen bir dakika kaç yıldır buradasın? Tam şelalenin burada.
Şelalenin burası, bura 12 sene seyyar, ben tablacıyım, seyyardım mesela.
Ya aslında seyyardan geliyor hikaye.
Evet, seyyardan geliyorum tabii ki.
Bak bak. Peki burası dükkan senin mi?
Zaten kira.
Kira. İnşallah bir gün sen de olur.
Evet.
Bak bak of of of.
Dur hocam bir saniye.
Bak üzerine kimyonlarını, pul biberlerini atıyor. Bu biraz Tarsus, Adana, İstanbul, İzmir karışık bir kokoreç olmuş.
Evet.
Bu Koko dayı kokoreci.
Çiğnemiz.
Bizim çeyrek burada. Ben bunu yerim biraz sonra. Şöyle alalım biz bunu ayrı.
Soğumasın ha.
Değil mi?
Tabii tabii.
Tamam.
O
Şunu yiyeyim gelin ben. Üzerine dalağı da konuşacağız. Sen o dalağı çok merak ediyorum.
tamam.
Çiğ hali var mı?
Tamam. Çiğ hali şu an yok.
Şu anda yok. Şunu.
Şu kesim kısa ya. Günlük yapıyoruz.
O. Bu da kuzu.
Evet, o da onu daha şekilde gösteririm ben sana.
Tamam dur, ben şunu bir ifadesini alayım şu yavrunun.
Evet.
Geliyorum ben. Sen bu arada siparişlerini ver.
Tamam.
Hadi. Dostlar şunun güzelliğine bir bakın ya. Şunun güzelliğine bakın. Koko dayı burada bir sanat çalışması yapmış. Adam hayatını, tecrübelerini buraya koymuş. Çıtır çıtır. Vallahi. Biliyorsunuz bizim evde mutfağa pek kekik girmiyor ama dayım sağ olsun kekiği yardırmış ya. Allah'ına kurban sana Koko dayı.
Abi ayranla.
Şimdi
Ayranla.
biraz sonra dalak dolmasının tadına bakacağım ama kokoreç efsane. Mis. İçinde gram koku yok ve böyle şey sulu sulu. Şuna baksana. Bir çeyrek orada gidiverdim. Şimdi bir de dalağın tadına bakalım. Çok özel bir teknikle yapıyor. Başka Türkiye'nin bir yerinde ben olduğunu sanmıyorum bunu. Dayı kaşla göz arasında çeyreğe gömdün. Şu dalak olayına bir geçelim mi?
Evet, afiyet. Afiyet geçelim.
Dalağı bir görelim.
Geçelim. Şey,
Bak bir tepsi dalak var burada.
dur hocam bir saniye. Ben onu başka türlü yapıyorum sana.
Oo.
Daha göz şey olsun yani görsün.
Bak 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 bak. Tabağı alacaksın şimdi oradan ilaçları. Bu da ilaç değil mi?
Tabii. O bu daha ilaç.
Dalak.
Bu dalak dolması
Oho, bak bak bak. Bir porsiyon istiyorum. Bir kişiye ne kadar veriyorsan bir kişiye bu.
bir kişiye bu.
Bak.
Bir tane evet.
İçi de pirinç mi dolu bunun?
Kıymalı. Kıymalı.
Yok artık. İçi de kıyma koyuyorsun.
Tabii tabii.
Pirinç yok mu içinde?
Kıymalı evet. Pirinç çok nadir yani.
Ya bana sana ricam. Şöyle azıcık suyundan da koysana. Bak. Bu ne? İkinci.
Evet, resim çekesin diye şey yapıyorum.
Vallahi çok güzel olur. Çok çok ilaç. Bunu da ben masaya götüreyim şöyle izninle. Bunu nasıl yiyeceğiz?
Doğrayacağım onları.
Doğrayacağız.
Evet.
Üzerine ekmeğe bana bana.
Tabii tabii.
Gömeceğim. Biraz da bana suyundan versene.
Hı.
Bak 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 bak. Bunu sen şurup niyetine içiyorsundur ha, ben biliyorum.
Abi bunun suyu abi inan şimdi bayanlar artık alıştılar dalak dolmasına.
Heh. Bak. Suyu paralı değil değil mi?
Yok.
<laughs> Sen Allah'ına kurban. Kaç lira bu böyle tanesi?
Tanesi bunun böyle 14 lira.
14, iki tanesi 28 lira.
28 lira.
Vallahi babası oğluna vermez bak. Sen matematiği vallahi sıkıntı var.
Abi ne yapalım? Ya biz vatandaş için çalışıyoruz ha.
Sen de Allah'ına kurban olurum ben ya.
Evet. Parayı da sevmiyoruz.
Sen de Allah'ına kurban. Vatandaş için diyorsun bak.
Evet.
Şunu masaya geçiyorum.
Ama onları doğrayayım ben.
Ellerine Doğru ama yok, ben bunu bıçak istiyorum. Kendim böyle şey yapayım.
Evet.
İp var mı üzerinde?
Yok, bunda ip yok.
İp yok. Ben bunu öyle yemek istiyorum.
Şey,
Ellerine kollarına sağlık. Bak burada da iri kıyımlar pişiyor.
ya, yanına baharat versin.
Heh, baharat versin isterim. Bak onu da göreyim bir. Şimdi bu senin yarım ekmeği, iri kıyım.
Evet evet, iri kıyım.
Of. Bu da böyle 16 lira ama.
Aynen.
Vallahi fiyatlar çok uygun.
O, yok 14 lira.
Özür dilerim, 14 lira.
14 lira, evet evet.
Çeyrek de 7 lira mıydı o zaman?
8.
Çeyrek 8 ama biraz işi fazla oluyor herhalde.
Ya işte nasıl edelim, idare ediyoruz bir şekilde.
Değil mi? Oo. Bak ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyuruyorsun.
Bu 7.
Allah seni hiç aç bırakmasın.
Amin, amin abi.
Okodayım ben. Bak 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 bak.
Allah razı olsun.
14 lira.
Çalmak yok bize, yani onu da söyle.
Ya ellerine sağlık.
Bize çalma olayı yok. İlle millet doyacak ya.
Şimdi biz burası boş arkadaşlar diyecekler belki izleyenler.
Evet.
Dükkan boş ama tam biz boş saatte geldik.
Evet, bu akşam.
Senin asıl yoğunluğun kaçla kaç arasında açıksın?
Bizim bura akşam. Abi sabah saat 3'e 4'e kadar açıyoruz.
3'e 4'e kadar. Biz gece Adana'dan atlayıp kalksak gelsek buraya zaten yarım saatte varız.
Evet evet evet.
Of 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 bak. Ya var ya, ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyuruyorsun. Allah seni hiç aç bırakmasın tekrardan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Ben dalak dolmasına geçiyorum.
Tamam.
Koko dayı, şimdi benim bir iddiam var.
Evet.
Diyor ki anneler babalar gidiyorlar. Hamburger yediriyor çocuklarına. Cips yediriyorlar.
Ben onlara kabul etmiyorum.
Heh, var mı özünüzde böyle bir şey?
Özümüzde yok. Bir de artık bunlar çocuklara besi vermez ki.
Bir faydası olmaz.
Hiç faydası olmaz.
Anca beli kalınlaşır, kafa da kalınlaşır.
Kafa da kalınlaşır.
Heh, kafa da kalınlaşır, seme gibi olur.
Aynen. Ama şunu yediği zaman, evet, şunu yediği zaman beyin de çalışır.
Ama bak Allah'ını seversen ya sen burada. Heh, tıp kazanır mı bunu yiyen? Bak bak bak.
Ya.
Oy kuzum ya, sen ne yapmışsın ya?
Dişi de çalışır, kuşu da çalışır.
Her yeri çalışır.
Evet.
Vallahi billahi bak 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 bak. Bildiğin ilaç yapmış adam burada. Senin buraya kazayla ilaç temsilcileri gelmiyor değil mi? İlaç almaya.
İlaç almaya bazen kazayla vuruyor.
Toptancılar falan kazayla geliyor herhalde. Bak dur, şuna ne yapacağız şimdi?
<laughs> Tabii tabii, baharatlarını at.
Kimyon mu atalım? Ya var ya el...
Şu üzerine atsana biraz. He?
Atayım şöyle hepsi.
At tabii canım ha.
Of of of.
İşte ilaç gibi olsun.
İşte ilaç bu ya. Sen de Allah'ına kurban.
Ya ya.
İlkini sana ikram edeceğim ben. Bak. Allah'ına kurban ya. Dur. Şimdi dur şöyle yapacağız. Ekmeği alacağım ben. Sen mi yapacaksın? Gel. Gel beraber. Gel.
Gece bandıra al beraber sen de al.
Vallahi bandırayım. Şunu ben şöyle kapacağım.
Sen de al. Şöyle ha.
Şuraya kapacağım.
Ha.
Of Allah'ına kurban. Bunu bana anlat da ben de videosunu yapayım şunun. Millet yesin. Bayramda bunu atıyorlar bayramda. Dalak atılır mı ya?
Duyuyor musun?
Akciğerini at, dalağını at, kalbini at. Ne kaldı?
Hiçbir şey.
Bir şey kalmadı bak. Bak.
Oo.
Geceden beri biz eskiden bir tepsi yaptık.
Bir çatal da alabilir miyim? Hı.
Yapardık bir tepsi.
Hı.
3 kişi yedim, inanır mısın?
3 kişi bir tepsi mi yediniz?
Vallahi yedim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Çok zor.
Pamuk. Ne yapıyor bu dalak? Kanını nasıl süzüyorsun?
Ben bunun içinden böyle alıyorum.
He.
Şeyinden.
Yani şöyle düşün.
Mesela bu
Ortasının içi oyuyorsun.
mesela burada pişmiyor. İlla ki odun fırına giriyor.
Allah Allah, bir de ya ben de diyorum niye güzel.
Tamam. Yok bu şimdi odun fırına girmezse olmaz.
Al al şunu da sen yum.
Yiyor hocam.
Yerim dur. Vallahi ben ilk defa yiyorum hayatımda.
Ben anca oldum ya, bana yağ yasak. Onun için bir senede fazla yiyemiyorum.
He. Tamam, fazla yeme o zaman sen.
Bana içersin.
Bak bak bak. Bak şöyle bir çek hele. Ne var bunun içinde?
Kıyma.
He?
Kıymalı.
Kıymalı, peynirli.
Sarımsaklı.
Kıymalı, pirinçli, sarımsaklı. Pirinç var mı?
Evet, pirinç çok az, çok nadir ki yani şeyin alsın diyeyim.
Çok az. Bak. İşte farklı bir şey yemek isteyenler, saçma sapan endüstriyel ürünlerden sıkılanlar gelsin Koko Dayı'ya.
Tabii.
İlaçlar, şifalar burada dostlar. Şifayla kalın. Adresini ben açıklama kısmına yazacağım.
Tabii.
Tamam. Vallahi çekerim.
Levhamızı çekersin.
Vallahi çekerim bak. Bahattin bak bak yağlara bak. Bak nasıl damlıyor Bahattin. Bahattin. Bahattin yavrum.
Bahattin niye yemiyor?
Ona şimdi o da yiyecek.
Ne?
Şifayla kalın. Allah'a emanet olun dostlar. Koko dayı. Bir şey sormayı unuttum sana.
Evet.
Peki şuradan bir öğrenci kardeşim gelse.
Evet.
Dese ki 5 liram var. Doğru söyle bak.
5 lira maalesef.
Verir mi vermem mi 5 lira?
Şimdi ben şimdiden kimseye kırmadım zaten.
Canımsın sen benim ya.
Kırmadım bir. İkincisi bir gelse dese ki bana benim karnım aç, ben hemen onun karnını doyururum.
Heh. Heh.
Çünkü niye?
Sen de Allah'ına kurban.
Bunlar yani bizde yetenektir yani.
Ya bak son bir hareket daha yapayım.
Yani.
Şunu unuttuk ha bak. Dur dur tam yapamadım bak.
<laughs>
Bahattin. Bahattin bu ne ya Bahattin? Bak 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 bak. Bahattin. Görüşürüz arkadaşlar.